Konuğumuz kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Tayfun Apuhan. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim, merhabalar.
Tayfun Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun efendim.
Hocam son zamanlarda revaçta olan insanların görünümlerinde odak noktası, merkez noktasında bulunan burunla ilgili düzenlemeler, düzeltmeler sanki biraz daha ön plana çıktı, daha konuşulur hale geldi, biraz daha su yüzüne çıktı gibi görüyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Burada yapılan cerrahi operasyonları uygulayan, aynı zamanda öğreten hocamızsınız. Rinoplasti olarak bizim literatürümüzde geçen bu ameliyatları, bu uygulamaları kısaca ana hatları tanımlar mısınız?
Evet. Evet, herkese merhabalar. Tabii siz de söylediğiniz burun yapısı ve görünümü itibariyle yüzün en dikkat çeken organıdır. Burunu daha da güzelleştirmek, estetik bir görünüm kazandırmak için burun dış kısmıyla ilgili yapılan ameliyatlara biz rinoplasti adı veriyoruz. Burun orta bölmesini oluşturan, özellikle burun tıkanıklığına neden olan kemik kıkırdak eğriliğine yönelik yapılan cerrahilere ise septoplasti adı verilir. Biz genellikle her ikisini beraber yaptığımız için septorinoplasti ifadesini kullanıyoruz. Dolayısıyla hastaların tabii önemli bir organ. Son zamanlarda da özellikle estetik konusunda ülkemizde güzel gelişmeler olması nedeniyle ön plana çıktı. Sosyal medyanın artması ön plana çıktı. Tabii burun estetiğindeki temel amaç burnu güzelleştirmek, rahat nefes almasını sağlamak, yüzün diğer kısımlarıyla uyumlu, doğal bir görünüm sağlamaktır efendim.
Peki hocam, rinoplastiği kimler daha çok tercih ediyor?
Evet, doğumdan itibaren doğumsal olarak burunda problem olanlar, burun tıkanıklığı olanlar özellikle, yapısal veya travmatik nedenlere bağlı olarak burunda şekil bozukluğu olan hastalarımız. Tabii biz kulak, burun, boğaz ve baş boyun cerrahisi uzmanları olarak biz bunu bir bütün olarak değerlendiririz. Yani burunla beraber sinüslerle ilgili, burun ve çevresindeki sinüslerle ilgili problem olan hastalar bize çok başvuruyorlar. Dolayısıyla hastanın burun tıkanıklığı var ise beraberinde estetik de olmak istiyor. Ağırlıklı olarak burun tıkanıklığı yakınması olan hastalarımız bize çok başvuruyorlar. Bunun dışında travma geçirmiş, daha önce ameliyat olmuş hastalarımız, özellikle ikinci defa bir rinoplasti ihtiyacı olabiliyor. Bu tür hastalar bize çok başvuruyorlar.
Peki hocam, piezo yöntemi ile rinoplasti ameliyatlarından bahseder misiniz
Evet. Evet. Evet.
Evet, sizinle
birazcık bizlere?
Evet.
özdeşleşen ve başarıyla uyguladığınız biz dersimizi çalışırız hocam.
Özellikle evet. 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 Şimdi özellikle eğri burunların düzeltilmesi, kemik yapısı büyük olan, özellikle geniş burunların daraltılması, uzun burunların kısaltılması için burnun çatı kısmına bir kesi yapmak gerekiyor. Yıllardan beri günümüzde de çekiç, törpü, keski gibi aletlerle, mekanik aletlerle biz kemiğe şekil veriyoruz.
Son yıllarda piezoelektrik prensibine göre çalışan ultrasonik titreşimler vasıtasıyla, ultrasonik dalga vasıtasıyla kemiği kesmemizi kolaylaştıran cihazlar geliştirildi. Biz buna piezo tekniği diyoruz. Piezo yönteminde temel amaç burun kemiklerinin ultrasonik dalgalar vasıtasıyla kesilerek şekillendirilmesi oluyor.
Yani klasik darbeli işlemlere nazaran biraz daha teknolojik bir işlemden bahsettiniz.
Evet, törpü ve kesi yerine, evet, aynen.
Peki avantajı ne hocam bunun?
Çok avantajı var. Ameliyat sırasında bizim için büyük kolaylık oluyor. Özellikle piezoda, piezo kullanılırken burun estetiği ameliyatında kemik dokuya müdahale ediyoruz. Piezonun avantajı kas dokularına, yumuşak dokulara, mukozaya, damar ve sinirlere zarar vermiyor. Sadece kemik dokuya müdahale ettiğimiz için dolayısıyla daha az kanama oluyor. Cerrahi kolaylaşıyor. Tabii ameliyat sonrası hastalarımız daha konforlu bir süreç geçiriyorlar. Burun ve çevresinde, göz çevresinde daha az morarma oluyor. Bunun yanında ameliyat sonrası iyileşme süreci daha kısa oluyor. Klasik mekanik aletlere göre çok daha çabuk iyileşme imkanı oluyor.
Hocam şimdi öyle şeylerden bahsettiniz ki eminim izleyicilerimiz arasında da ya ben burundan ameliyat olmak istiyorum ama ya o ağrısından, o çekişten, törpüden çok korkuyorum diyenler can kulağıyla bizi dinler hale geldiler.
Evet. Aynen öyle efendim. Evet.
Ve yine bir can alıcı kelam daha ettiniz. Dediniz ki ağrı, sancı, sızı, işlem sonrası ödemler minimuma iniyor, hiç kanama bile olmuyor.
Biraz daha az.
Evet.
Evet.
Şimdi kimlere uygulanır? Bu şanslı hastalar kimler?
Evet. <laughs> Evet.
Onlara söyleyelim hocam.
Özellikle burun ameliyatlarını biz yaparken kemik dokuya müdahale edilecekse mutlaka kesi yapmak gerekiyor o kemiğe. Dolayısıyla özellikle geniş burunlarda, uzun burunlarda veya daraltılması gereken, kemiğin kesilmesi gereken bütün burunlarda biz piezo cihazını kullanıyoruz. Dolayısıyla ameliyat sonrası gerçekten ameliyattan sonra hastaların ağrısı daha da azalmış oluyor. Ve daha az diğer klasik tekniklere daha az ağrı oluyor ve hasta işine dönmede daha hızlı bir şekilde dönüş işine sağlayabiliyor. Buna büyük avantajlar.
Peki hocam, ameliyat öncesi süreçte nelere dikkat etmeliyiz? Bunları birazcık anlatır mısınız?
Evet. Evet.
Neler yapmalıyız bu süreçte?
Evet. Şimdi bütün ameliyatlarda olduğu gibi hastalarımıza önerimiz burundaki yapmak istediği değişikliği hekimiyle çok iyi paylaşması lazım. Yani hekimle hasta arasında yapılacak olan değişiklikle ilgili iyi bir mutabakat olması lazım. Hastanın beklentilerini açık bir şekilde ifade etmesi gerekir. Hastanın öncesinde bir burun tıkanıklığı var mı?
Baş ağrısı yakınması var mı? Koku bozukluğu var mı? Sadece burun dış görüntüsü ile olmuyor. Biz genellikle şu ifadeyi ben kullanıyorum hastalarıma. Güzel burun, sağlıklı burun. Aynı zamanda eğer sağlıklı değilse burnunuz, dolayısıyla yapabileceğimiz ameliyatta bir anlamı olmuyor. Ameliyat öncesi mutlaka hastanın bütün beklentilerini, hekimden beklentilerini, bir de burunda yapılacak olan değişikliğin olabilirliği çok önemli. Yüzün oranlarıyla, estetik oranlarla uyumlu mu? Fonksiyon açıdan olması mümkün mü? Veya bir de olabilirliği mümkün mü? Nefes alması ile ilgili belki hastanın fonksiyon olarak problem olacaktır hastanın beklentisine göre ama fonksiyon açısından nefes alması etkileyecek bir şeyse elbette biz onu yapmayız. Bu çok önemli. Hastanın ameliyat öncesi bütün beklentileri ifade etmesi lazım. Bunun dışında başka bir problem var mı hastanın? Burun dışında sinüslerle ilgili problem var mı? Özellikle kullandığı bir ilaç var mı? Sigara, alkol kullanımı var mı? Bazı kan sulandırıcı ilaçlar ameliyatın olumsuz sonuçlanmasına neden oluyor. O yüzden bizler anestezi doktorlarıyla, kardiyoloji doktorlarıyla bir ortak ameliyat öncesi bir protokol oluşturarak öncesinden kan sulandırıcı kullanılıyorsa örneğin onu kesiyoruz. Kullandığı ilaçlar, bunlar çok önemli. Yani dolayısıyla özet olarak hasta ile hekim arasında yapılacak olan değişiklikle ilgili olarak iyi bir mutabakatın sağlanmış olması gerekiyor.
Peki hocam, hayal edilen buruna kavuşmak bu sorunu yaşayan herkesin hayalidir.
Evet. Evet.
İşlemlerden, ameliyatlardan ne kadar sonra evet ya tam manasıyla oldu diyebiliyor kişiler?
Evet. Evet, doğru. Tabii her burun ve her hasta farklıdır. Biz hep şunu söyleriz. İşte hastalık yoktur, hasta vardır ifadesini kullanırız biz hekimler. Yani şimdi ameliyattan hemen sonra bazı hastalar hemen bir kısa sürede arzu ettikleri güzelliğe kavuşmak isterler. Özellikle buruna eğer kemiğe müdahale edildiyse çok kısa sınırlı müdahaleler kısa sürede belki dönebilir ama genellikle ilk bir ay bizim için çok önemli. Belki biraz daha uzatacağım süreyi ama tamamen bir burun oturması, ödemin geçmesi, tam istediğimiz bir kıvama gelmesi için aynı şey burun şeklinde oturması için bir 6 ay gerekiyor. 6 ayı lütfen unutmamak lazım. Bizde böyle bir kural vardır. 6 ay deriz hastalarımıza.
Peki hocam, ameliyat öncesi tabii alanında başarılı bir cerrahla bir araya gelmek ameliyatın başarısı için çok önemli.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Bu nedenle etkiler ameliyatın başarısını biraz anlatır mısınız?
Evet. Evet, burun ameliyatını gerçekleştirecek olacak cerrahın mutlaka burun konusunda, rinoplasti eğer arzu ediliyorsa rinoplasti konusunda tecrübe olması mutlaka gerekiyor. Bu yetmez. Bunun yanında o hekim arkadaşımızın <clears throat> güncel tedavi tekniklerini, güncel ameliyat tekniklerini ve teknolojileri kullanması da çok önemli.
Bunlar ameliyatın sonucunu etkiliyor ve başarılı bir rinoplasti cerrahisini etkiliyor. Bunun yanında hekimin tecrübesi yanında uygulama merkezinin, özellikle cerrahi gerçekleşecek olan merkezin teknik donanımının varlığı da önemli bir sonuç, önemli, unutmamak lazım.
Hocam çok teşekkür ederiz. Gerçekten
Ben teşekkür ederim.
rinoplasti düşünen, hatta burun bölgesinde biraz da kozmetik, biraz da sağlık sorunları sebebiyle operasyon düşünen birçok izleyicimize rehber olduğunuzu söylemek isterim.
Teşekkür ederim.
Bu konuda uzun zamandır mücadele veren, eğitimler veren bir hoca olarak son olarak rinoplasti ile ilgili genel manada düşünen hastalarla ilgili, böyle bir operasyon düşünen hastalarla ilgili öneri mabından fikirlerinizi almak istiyorum.
Benim hastalarıma önerim az önce ifade ettiğim gibi neyi istediklerini çok iyi ifade etmeleri lazım. Yani nasıl bir burun istiyorlar? Çünkü yüz ifadesi, herkesin farklı bir yüz ifadesi vardır. Ameliyat sonrası bir hayal kırıklığına uğramamak için mutlaka hekim arkadaşına tekrar ifade ediyorum, beklentilerini ifade etmesi gerekir. Uygulama merkezi son derece önemli. Ben her zaman şuna çok daha önem veriyorum. Evet, güzel bir burnunuz olabilir ama burun tıkanıklığı eğer sağlığınızı etkiliyorsa ön planda elbette sağlık çok daha önemli ve ikisi bir bütün olmalıdır. Günümüzde başarılı bir cerrahi için her ikisinin beraber olması gerekir. Dolayısıyla hastalarımıza sonuç olarak şunu öğreniyorum. Beklentilerini mutlaka açık ve net bir şekilde öncesinde iyi analiz etsinler.
Ortaya koysunlar.
O çok önemli.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Katıldığınız için efendim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sağlıklı günler efendim.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor efendim. Sırada